Evet arkadaşlar, Bodrum'dan güzel bir güne merhabalar. Bugün ne Ortakent, ne Yalıkavak, ne Yalı Çiftlik. Bugün çok değişik bir güne merhaba diyeceğiz. Bugün nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz bugün? Belki tahmin edersiniz, belki tahmin edemezsiniz. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Söyleyeyim. Bugün Bodrum merkezde bir pazara gideceğiz. Pazarda ne yapacağız arkadaşlar? Pazarda ne yapılır? Alışveriş yapılır. Ama ben alışverişten ziyade hepinizin merak ettiği bir konuya değineceğim. Bodrum'da pazar fiyatları. Hani Bodrum'daki bugün tişört fiyatı, herhangi bir şeyin fiyatı ne kadar, nedir, ne değildir? Hani ister istemez merak ediyor olabilirsiniz. Vallahi ben de çantamı, mantamı, her şeyimi aldım tedarikli bir şekilde. Çünkü İstanbul'dan öyle bir gelmişim ki uçakta yok o alınmıyor, alınmıyor, yok bilmem ne, yok tıraş bıçağım, ne parfümüm bilmem ne. Hiçbir şeyimi almamıştım. Şimdi bundan sonra sizlerden güzel zamanlar geçireceğiz. Evet, pazar seyri, pazar gezisi başlasın. Güzel güne devam. Böyle çok sevimli motosikletler falan var. Kimço falan galiba. Şöyle biraz geri plandan çekeyim. Bak kesin bunlar da var. Bunlar çok sevimli. Herhalde yarım beygir. Yukarıda mıymış? Yamaha'nın Neo'su var. Bir soralım bir. Hani belki yukarıda diye uygundur. <laughs> Değilse de boyumuzun ölçüsünü alırız.
Ara ara aynen.
Evet, üst kata çıktık.
Valla büyük ihtimalle şey
Fiyatlar yaklaşık olarak böyleymiş. Yani motosiklet Kimço 150, 125 cc 250 liradan başlıyor. 50 cc 300 daha pahalı.
ambulanstaki baktılar, bir şeyi görünce orada, Boğaç görünce zümrüt ayırmışlar bize.
Allah Allah. Yani
Büyük ihtimal öyle olmuş.
böyle fiyatlar. Evet.
Daha uygun olması lazım şeye baktığımız zaman.
Yani bunda kullanıcılarımızı şey yapalım.
Daha az yaktığı için mi?
Değil değil.
Bu yarım beygiri araba ehliyetine kullandığın için kullanabiliyor musunuz?
Yani biz bunları aldığımızda bunların modelleri eski 2015 falan, biz onları aldığımızda 4-5 bin liraydı motorun fiyatı. Ondan dolayı fiyat uygun.
Hmm,
Şunları daha yeni aldık, 43 bin lira tanesi.
yeni. Oo, doğru.
Evet.
Otomatik olarak o da fiyata yansıyor.
Tabii, tabii.
Yani bunu bir de araba ehliyetinden kullanabiliyorsunuz.
Araba ehliyeti şu ikisi kullanılıyor. 50 cc olanlar.
50 cc'yle.
Yani Vallahi inan hani motosiklet kullanıcısı olduğum halde ben bile bilmiyordum. Hani 50 cc araba ehliyetine kullanımı iyi.
Bak şeyde bizim Türkiye'de yeni başladı. Avrupa'da normalde çok uzun zamandan beri var. Bizim Türkiye'de aşağı yukarı 2 yıldır falan hemen hemen oturdu.
He.
Ondan dolayı bizde motorları genelde talepte 50 cc üzerine olduğu için düşüyor, 50'ye gidiyor. Çünkü <clears throat> 125 ve daha üstü olduğu zaman o da hız demek, o da kaza demek. Girmek istemiyorsun.
Doğru, doğru, doğru. Benim hani 125 bakmamdaki amaç hani Bodrum'dan Turgut Reis, Torba hani bu aralarda.
Motor ehliyeti olanlar için kaba tabiriyle şunlar hamallık olur.
Tabii tabii.
Çok yavaş.
Aynen aynen.
Yavaş.
Yürümesi lazım motorun.
Gitmiyor ama motor ehliyeti olmayanlara çaresiz alternatif de
Doğru.
O şehir için.
o.
Doğru, doğru. Hani en azından takipçiler şey açısından.
Yani şey değil yani ehliyet lazım, kredi kartı lazım.
Prosedür nasıl? Kredi kartı numarasını mı giriyorsunuz?
Bilgilerini alıyoruz. Kredi kartı yoksa motorlarda 1500 TL nakit depozito alıyoruz.
Hı.
Geldiğinde hemen geri teslim ediyoruz problem olmadığında.
Hı hı.
Arabalarda da 3000 şu farklı biraz işte.
Tamam. İyi oldu, bak bilgimiz oldu en azından.
Teşekkürler.
Şeyde şartlar çok değişti artık. Yani pandemiden hemen önce 63 bin liraya sıfır Ege'yi aldık.
Ya.
Şimdi 50'lik motor. Ben 43'e aldım.
O fiyata.
Dün arkadaş geldi orada çalışan.
Fiyatları görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
46 bin lira olmuş.
Evet.
Neredeyse araba fiyatına sadece 50'lik motor.
Araba fiyatı motor.
Tabii tabii. İyi. YouTube'da yayınlayabilirim değil mi?
Teşekkürler.
Müsaade alalım da. Tamam, çok teşekkür ederiz.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Hadi siz de sağ olun, güle güle.
Evet. Bodrum gezmelerine devam. Oo, burada balık malzemeleri satan bir yer varmış.
Bir sürü balık var.
Dehşet.
Aa, ben de anneme söyledim.
Şu çıkrıklardan falan istiyorum. Ama değişik bir çıkrık çıkmış.
Çok enteresan bir şekilde çıkamıyor yani. İçinde kaç tane vardı abi? Bak bundan gördük denizin içinde.
Değil mi? Evet.
İçine ekmek koymuşlar. Bir sürü balık, 15-20 tane balık vardı, çıkamıyordu.
Hmm. Kefalin haricinde başka bir balık daha vardı. Adı hala aklıma gelmedi.
Yok, kefal değildi.
Yani şu çakılar çok hoşuma gidiyor. Gezelim, görelim, keyif yapalım. İşi gücü bıraktık, motosiklet kirası peşinde koşuyoruz değil mi? Ten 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 ten. <laughs> İşi gücü bıraktık, annemi de pazara Mürüvvet teyzenin yanında sepetledik.
Kiralayalım. <laughs>
<laughs> Annem şimdi videoyu.
Pazarda vakit fazla harcamayalım.
Ya pazarda gezmek bir zulüm. <laughs> O yüzden biz hiçbirimiz şu kafile olarak pazara sevmiyoruz.
Pazar sevmiyoruz.
Pazara tahammül dahi edemiyoruz. Hele ben nefret ediyorum.
Pazar sevmeyenler grubu. Şey yaptık mı?
Ve ben pazara ne zaman gidip alışveriş yapsam pazarda illa bir kazıklanıyorum ya.
Daha yukarı.
O çürük meyveleri sokuşturmuyorlar mı? Çok zoruma gidiyor. O yüzden ben pazarı tercih etmiyorum.
Yok, bu kadar yukarı çıkmadık ama gelirken mi görmüştünüz acaba?
Şu aşağıda da bir yer var mı? O motorcu mu?
Gelirken gördüm arabayla.
Pazar aşağıda kaldı galiba. O şeydeydi.
Pazar aşağıda.
Hı hı. Motosikletçiyi arıyoruz. Hani ATV vardı.
Bir tane var.
Aynen.
Ha, ATV. O zaman yukarı doğru. Buradan geçtik.
Buradan geçtik. Biraz daha yukarı bakalım.
Buradan geçtik. Olmadı ATV kiralarız araba niyetine. <laughs>
Ay şuradan, bu yoldan geldik çünkü.
Biz pazar düşmanları. <laughs>
Eminiz değil mi kızım ATV gördünüz?
Allah. Evet, burası motosiklet dünyası. Burada rent yok galiba. Yetkili servis.
Bu normal bir şey mi?
Şey, burası yetkili servismiş ya. Evet. Pazara geldik. Pazar pazar dedik. Alın size pazar. <laughs> Çok güzel iç çamaşırları var.
Diğerini de deneyelim.
Çok yorulmuşum.
Denk gelir sonra. Konuştuk, acelem var.
Aşırı sıcak var. Vallahi turistler dahi geziyorlar.
To jeszcze teraz
Ben fiyatları üzerlerine koyacaklarını ümit ediyordum ama kimse fiyatları üzerine koymamış. Burada olmazsa olmazlardan. Annem, kız kardeşim, ikizler, Mürüvvet teyzemiz ve diğer ekip <laughs> elemanları hızlı bir şekilde burayı ya geziyorlar ya da yavaş yavaş geziyorlar. Şu ana kadar telefon gelmediğine göre hallerinden memnunlar. Ben şöyle uzun bir bakış yapıyorum.
Bunlar hem tek kişilik ya da
Umarım keyif alıyorsunuzdur. Vallahi hiç sevmediğim, nefret ettiğim halde pazara geldim. Çok güzel Tommy'nin ürünleri var bayanlar için. Bu kanalda bayan abonemiz çok. İnşallah faydalı olur.
Yani ben gelmişlerdir diye. Yapmamışmış biri nerede?
Ne yapacağım? Bazen sevdiklerin için, bazen... Buyur abim, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Hayallerini erteleme. <laughs>
Bir şey olmaz. Hadi
Ya sizler için pazara bile geldim. Ben vallahi şahsım için pazara bile gitmiyorum. Zıkkım olası pazardan ben ne zaman gelsem illa bir kazık yiyorum ya bir şeyler yırtık.
Harika ürün.
O kadar da bakıyorum arkadaşlar, poşetlerken mi ittiriyorlar, ne <laughs> yapıyorlar? Kimseye de bir yanlış yapmıyoruz ama yapacak bir şey yok. <laughs> Kolay gelsin, rast gelsin.
Yani sizler için buralara geldim. Yani pişman mıyım? Değilim. Güzel güzel gezelim. İnsanlar böyle çekimlere karşı ne kadar sıcaklar değil mi? El sallıyorlar. <laughs> Aleykümselam. Hoşlarına gidiyor. Ben sanki biraz önce bizimkileri gördüm gibi oldu. Evet. Bizimkiler genelde işlek yerlerde durmazlar. Daha çok nedense sıkışılı alanları severler.
Ay yavrum benim.
Evet bayanlar.
Benim işte mecburen bineceğiz.
Çok güzel Tommy'nin modelleri var. Vallahi. Bu kanalımda abonelerimin çoğu %68'i bayan. <laughs> Faydası olur inşallah. Evet, Bodrum günlükleri 5 konumuz pazardı. Kısmet olursa Antalya'ya gittiğim zaman da Antalya'nın pazarı da çok güzel. Oradan da çekim yaparım. Ben çıkmak istemediğim bir yere çıktım. Bazen rota böyle şaşıyor. Tişörtler 5 euro. Çok sıcak. Dilim damağım kurudu. Birazdan zaten çekimi sonlandıracağım. Tişört 1 euro, 5 euro. Şuraya kadar gidelim. Oradan sonlandırırız. Evet, Hayallerini Erteleme kanalı abonelerim. Bugünkü gezimiz bu kadar. Bodrum Günlükleri 5'ten selamlar. Sevgiyle kalın, tatilde kalın.